Üniversitemiz Yükseköğretim Kurulu'nca hayata geçirilen Araştırma Odaklı Misyon Farklılaşması Programı kapsamında yeniden Araştırma Üniversitesi statüsü almaya hak kazandı. Bu yıl YÖK tarafından Araştırma Odaklı Misyon Farklılaşması Programı'nda bazı yenilikler yapıldı. Yapılan yenilikler, Bilkent Otel'de düzenlenen Araştırma Üniversiteleri toplantısında YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar tarafından açıklandı. Aday Araştırma Üniversitesi ve Aday Araştırma Üniversitesi adayı gibi sınıflamalar kaldırılırken, üniversitemizin de aralarında yer aldığı yirmi devlet üniversitesi ile üç vakıf üniversitesi, Araştırma Üniversitesi seçildi.
Ankara Üniversitesi Rektörü Sayın Necdet Ünüvar.
Üniversitemiz, yüksek düzey araştırma performansı gösteren üniversiteler arasında yer aldı. Konuşmaların ardından rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın da aralarında yer aldığı rektörlere Araştırma Üniversitesi beratları Sanayi ve Teknoloji Bakanı Varank ile YÖK Başkanı Özvar tarafından verildi.